Hemen ilk yapacağınızı söylüyorum. İlk yapacağınız, Allah dostları Evliyaullah, halefin seleften tevarüs ettiği, bütün Evliyaullah'ın naklettiği Beraat Gecesi şu sayılanları yaparsa bütün istekleri kendisine verilir, muradı hasıl olur. Şimdi bir Fatiha, 6 kulüvallah. Dikkat! Bir Fatiha, 6 kulü. 2 rekat namazı kıldın. Peşinden ne okuyacaksın? Yasin okuyacaksın. Bir Yasin. 2 rekat kıldın, oturdun. Birinci Yasin ne niyetle okunursa kesin olur hadis-i şerif. Birinci Yasin, ömrüme bereket. Bir daha seneye kadar yaşayayım arkadaş. Şimdi ölmenin zamanı değil. İslam'a hizmet edeceğiz. Değil mi? Yemek için yaşamıyoruz. Vazifelerimiz var. Kimi çoluk çocuğumuz var. Kızlarımız var, evlendireceğiz. Değil mi? Yoksa çoluk çocuk perişan olmasın. Onun için ömür istiyoruz. Yoksa ne yap? Kendimiz yedik içtik bu kadar. Ömrüme bereket diyecek. Yasin bitti. 2 rekat daha namaz. Bir Fatiha, 6 kulüvallah. 2 rekatta da. Namaz bitti. İkinci namaz iki rekattan sonra, yani ikinci ikiden sonra efendim Yasin Şerif'e başlayacak. Ne niyetle? Rızkıma bereket ve kimseye muhtaç olmayayım yani. Rızkım mübarek olsun. Yasin bitti. Üçüncü iki rekata kalkacak. Yine bir Fatiha, 6 kulüvallah okuyacak. Namazı bitirdiğinde üçüncü Yasin. Bu ne niyetle? Bela gelmesin. Bir sene Allah'ım kaza, bela, musibet, hastalık, kırık, çıkık, yel, sel bana uğratma ya Rabbi diye. Ailesini de niyet eder. Üçüncü Yasin'i okudu. Şimdi 6 rekat namaz bitti. 3 de Yasin. İlk yapacağınız bu. Çünkü kaza kader meselesi bu. Ondan sonra bir dua var. Beraat Gecesi duası. Dergide 80. sayfada. Dergi, yeni çıkan dergide yani. Şu anda yeni çıkan, dışarıda da bulabilirsiniz. Size de aboneseniz geliyor. Dergide 80. sayfada efendim, şuraya da bakayım. Kitabı da bazısı dergi alamaz. Der ki bende kitap var. Nerededir der. O nerede? Ona da bakalım, söyleyeyim size de. Onu da bul bakalım Hoca Efendi. Dergide, işte kitapta bu altı kaza kader namazı nerede? Sayfayı verelim. Dergide 80. sayfada bir dua var. İlahi cüdüke delleni aleyk. Bu dua kaç kere okunacak? 10 kere okunacak. Bu duada ne diyor kısacası? Manasını yazdık 81'de. Ya Rabbi diyor, halimi ancak sana şikayet ediyorum. Sana zor gelmeyecek şeyleri senden istiyorum. Halimi bilmem bana yetiyor. Sıkıntılıların sıkıntısını açan Allah, içinde bulunduğum belalardan beni kurtar diyor. La ilahe illa ente sübhaneke okunuyor. Ondan sonra ey Allah'ım diyor, benim İmansız öleceğimi, yoldan çıkacağımı, rızkımın daralacağını, belaların beni kaplayacağını biliyorsan, öyle yazdıysan, sen istediğini silersin, istediğini bırakırsın. Fazl-ı kereminle bu beraat gecesinde dosyalar teslim ediliyor. Harpler dosyası Cebrail Aleyhisselam'a teslim ediliyor. Rızıkların dosyası Mikail Aleyhisselam'a teslim ediliyor. Anladın mı? Öleceklerin dosyası Azrail Aleyhisselam'a teslim ediliyor. Birinci kat semadaki İsmail isimli meleğe yine bazı görevli dosyalar teslim ediliyor. Rabbim o dosyalarda değişiklik yapmaya kadirsin ya Rabbi. Benim de bedbahtlığımı, mahrumluğumu, fakirliğimi, hakirliğimi sil Allah'ım. Bu mübarek gecedeki Habibine 18 bin alemde tecelli etti bu gece Allah Teala. 18 bin alem. Üftade Hazretleri diyor. O 100 rekat namaz diyor, 18 bin alemdeki tecellinin şükrü içindir diyor. Onu da hiçbir kitapta bulamazsın. Ruhul Beyan'da Üftade Efendi Hazretleri beyan ediyor sizin Bursa'nın medarı iftiharınız. Onun için o tecelli hürmetine bütün önemli işlerin ayrıldığı, seçildiği, karara bağlandığı bu gece bildiğimiz, bilmediğimiz, senin bildiğin bütün belaları bizden aç ya Rabbel Alemin diyor. Ve bu dua 10 kere okunuyor. Şimdi buna, bu değil, nereye bu? Bu değil. İlahi cüdüke duası var. Ha burada. Hayırlı kaza kaderler için 195. sayfada tarif ediliyor namaz. Dergisi olmayan kitaba bakacaksa, Şaban Şerif kitabında 196'da dua. O 6 rekat namazı Yasinleri de 195'te söylüyor. Dua 196, 197, 198'e geçmiş. 10 kere tekrar ediliyor. Bunu yapmadan hiçbir iş yapmayın. Ondan sonra diğer namazlara başlayabilirsiniz.
Bu gecede şimdi 100 rekatı kılamayana efendim bir 14 rekatlık bir namaz var. Onu da söyleyeceğim. Ve lakin kısaca söylüyorum. Bu beraat namazı diye bir namaz var. Bu namazı kılmak lazım. Bu namaz yani 2 rekatta kılsan tabii bu gecenin niyetine kabuldür. İsa Aleyhisselam bir kayanın etrafında dağda gezerken, seyahat ederken baktı bir kaya, büyük bir kaya nur gibi parlıyor. Ya Rabbi dedi, hiçbir kayada nur yok, bir şey yok. Bu niye parıl parıl parlıyor? Güneş değil, ay değil. Ya İsa, sana daha acayibini göstereyim mi? Buyur ya Rabbi, senin ayetlerinden ben müstahni kalamam.
Yarıldı kaya. Ortasında nurani, pirifani bir zat. İbadetle meşgul oluyor. Yanında da ne var? Bir üzüm asması var. Ondan sonra selamun aleyküm, aleyküm selam. Dedi, lebbek ya ruhallah. Tanıdı İsa aleyhisselam. Ondan sonra dedi, ne yapıyorsun burada? Dedi, ben Allah'ın kuluyum. 400 senedir ibadetle meşgul oluyorum. Burada bana bir üzüm asmasına her gün bir salkım üzüm veriyor. Üzüm de çok zaten gıdalı biliyorsunuz kalori bakımından. Bunu yiyorum, rızkım bu. Başka bir şey aramıyorum, etmiyorum. İbadet, sağlığım, saatim yerinde, ibadetle meşgul oluyorum. Aman ya Rabbi de. Sen ne kullar yaratmışsın? 400 sene sırf ibadet yapmış, bir günah yapmamış. Kayanın içinde ne yapacak? Bundan da herhalde daha faziletli bir insan yaratmamışsındır. Olur mu? Ya İsa, men edrake min ümmeti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem şehra şabane fasalla fi leyletel berati salatel berati fehu eftalu min haza. Habibimin ahir zaman ümmetinden birisi Şaban ayına yetişirse, Beraat gecesinde rekatı söylemiyor, Beraat namazı kılarsa o kulun bundan eftaldir. Onun içindir ki gecemizin kıymetini bilelim. Şimdi Ali ibn Ebi Talib radıyallahu anh rivayet hadis-i şerifte, ya Ali, Beraat gecesinde kim 100 rekat kılarsa, her rekatta bir Fatiha, 10 kulü Allah okursa, kim bu namazı kılarsa Allah o gece istediği her muradını verecek. Ama ne istiyorsa. Allah hayırlı muratlarımızı ihsan eylesin. Kötü şeyler istemekten muhafaza eylesin. Ya Resulallah, Allah onu kötü ölecek, imansız ölecek, mahrum olacakların listesine yazdıysa onu da çevirir mi? Bak Hazreti Ali Efendimiz neye taktı şimdi? Mesele son nefes. Buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, beni hakla gönderen Allah'a yemin ederim, levh-i mahfuzda yazılmıştır ki bu adam falan oğlu falan bedbahtır, imansız ölecek. Ama arka yazı var. Melek ön yazıyı görür, arkayı görmez. Arka yazıda da yazar ki ama sonra bu beraat gecesinde tevbe edip dua edecek, Allah o ön yazıyı silecek, vitrini değiştirecek, onu şahitler defterine kaydedecek. Allah! Melek de bilmiyor meseleyi. Ve böylece Allah ona 70 bin melek gönderecek, sevaplarını yazacaklar, günahlarını silecekler, derecelerini yükseltecekler. Ne zamana kadar yapacaklar bunu? Bu gece 100 rekatı kılana bir daha seneye kadar bu devam ediyor bu sevap. Bu gecelik değil bu. Melekler çalışıyor bir daha sene. Bir daha sene yine 100 rekat kıldın, öbür seneye kadar yine bu sevap çalışıyor. Hiç kapanmıyor. 70 bin meleğin işi bu. Allah Teala Adin cennetlerinde 70 bin melek Gönderecek. 770 bin melek rivayeti de var burada. Şehirler yapacaklar, köşkler yapacaklar, ağaçlar dikecekler, göz görmedik, kulak duymadık, akıldan geçmedik nimetler ona hazırlayacaklar. Efendim ve bir daha seneye kadar ölürse şehit olarak ölecek ve Kulü Allah'tan okuduğu her harf, Kulü Allah'ın kaç harf? Efendim bir de onu binle çarpacaksın. O çıkan sayıyı da neyle çarpacaksın? İşte cennette 70 hizmetçi verecek, efendim gılman, vildan verecek, efendim 70 şehit sevabı verecek, o geceki namazları kabul olacak, sonraki kılacakları namaza kabul olacak, anne babası cehennemde olsa bile, anne babası cehennemde olsa bile, şirk koşmadılarsa, Müslüman öldülerse ama ne kadar da günahkar idiyseler, şu anda cehennemde yanan anneleri babaları olanlar var. Şu anda cehennem, ruhu cehennemde mesela. Kabirden kalkınca cehenneme gidecek. Bu namazı kılan çocuğun duasıyla bu gece cehennemden çıkartılıyor. Evet. Ama şirk koşana fayda yok. Ve cenneti Allah'ın yarattığı güzelliğiyle görmeden bu 100 rekatı kılan dünyadan çıkmayacak. Ama bir kere kıldın her sene değil. Öleceğin sene kılmak nasip olduysa ama hastalıktan kılamadıysan sağlıklı zamanındaki devam eder. Ama her sene kıldığın cenneti göstermeden canını almayacak. Onun için müjdeleri çok. 24 saatin her bir saatinde 70 bin melek ona selam verecek, musafaha edecek. O bu geceyle yarına ait. Ve ona dua edecekler. Ve onu azaplardan koruyacak, günahlardan koruyacak. Bir daha seneye kadar sevaplarını icra edecek. Kim Allah rızası için bu namazı kılarsa o kişiye Allah 100 melek gönderecek uykusunda ve ölmeden evvel. 100 meleğin 30'u cennetle müjdeleyecek, 30'u cehennemden beraat verecek, 30'u dünyada yanlış yapmaktan koruyacak, onu da düşmanlarına karşı hilelerini bertaraf edecek. Bu kadar müjdeler var. Efendi Hazretlerimiz bu namazı kılardı ve amel ederdi. Hazreti Hasan radıyallahu anh buyuruyor, sahabe-i kiram, Hasan-ı Basri bu. 30 sahabe gördüm. Bu namazı bu gece kılana Allah tecelli edecek, 70 kere rahmetiyle bakacak, her bir bakışında 70 muradını verecek, en azından günahsız sabaha çıkaracak. En aşağısı bu. İlerisini sen hesap et, sana ne müjdeler verecek. Onun için Yani sizi işte kitaba havale edeyim şimdi. Sayfa 165'te bir müjde var. 100 rekatı kılamayanların ne yapması gerektiğine dair işi gevşetmeyin diye ben o müjdeyi vermeyeyim. Kitaba havale edeyim size. Sayfa 165'te bir şey var. Orada bir şey var dedi Efendi Hazretleri. Ha, dikkat edelim. Tamam. Burada zaten 50 kulüvallah okuyanın 50 seneye günah olduğu hadis-i şerif var. 1000 İhlas okuyanın cenneti görmeden ölmez diye hadis-i şerif var. Zaten burada 1000 İhlas toplanıyor. 100 rekatta 10 İhlas-ı Şerif'ten. Yani İhlas-ı Şerif'in faziletleri çok. Şimdi ben bunu kılamadım. Kılamıyorum. Esasen 100 rekatı kıl, bunu da ayrı kıl diyeceğim sana. Burada bir müjde var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Berat gecesi gördüm diyor Hazreti Ali Efendimiz 14 rekat kıldı. Bu 14 rekat neye tekabül ediyor? Bu gece kaçıncı gece? 15. Geride kaç geçti? 14'ün her birine bir rekat geliyor. 14 rekat kıldı. Namazı kıldıktan sonra namazda ne okursanız bildiğinizi okuyun. Bir şey şartı yok. Gece namazları 2-2'dir. 2-2'de selam verin, 14 kılın. 4'te de kılabilirsiniz. Yani selam verilebilir. Namazı bitirdikten sonra 14 Fatiha, 14 Kulüvallah, 14 Felak, 14 Nas, bir kere Ayetel Kürsi, bir kere de Lekad Câküm, Tevbe Suresi son iki ayeti. Bir kere namazı bitirdi. Dedim ya Resulallah, böyle bir şey hiç yapmıyordunuz, bu gece bunu yaptınız. Buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, men sana'a mislellezî râite, benim gördün ya ne yaptım, bunu kim Beraat gecesinde yaparsa, kâne lehu ke'aşrine hacce mebrûra, %100 kabul olunmuş 20 hac sevabı deftere geçti. 20 hac. Belki kaç kişi vardır aramızda kaç hac yapan, bir tane kabul mü belli değil. Makbul hac. Ve kısıyâm 20 sene makbule, 20 sene oruç. Oruç ama kabul mü? Bu makbul oruç. Tamam mı? O gün sabaha da oruca niyet ederse geriden 60 sene oruç tutmuş gibi, ileriden de 60 sene oruç tutmuş gibi, yani bir adam 120 sene yaşayıp her gün oruç tutsaydı, bu 14 rekatla o sevabı ancak kazandı. Bu müjdeyi de size veriyorum.
Efendim ben rahatsızım, hastayım, nasıl yapayım diyenlere çok daha kısa olarak bir namaz tarif ediliyor. Bunda 12 rekatta, her rekatta 30 kulüvallah. Bunun müjdesi sadece cennetteki yerini görmeden ölmez. Bu müjdesi var. Bunu da yapamam diyenlere yine 12 rekat bir namaz hadis-i şerifte rivayet ediliyor. Bunda da 10 kulüvallah ile kılınıyor. Bunu da yapamayan diyenlere onlar yoğun bakıma doğru kaldırılsın. Yoğun bakıma doğru. Ya 12 rekat kılıyorsun, 10 kulüvallah okuyorsun. Ne var bunda ya? Oturarak kıl. Oturamıyorum. İmayla kıl.
Dua edersen, bak şimdi Berat duası, bu geceki o duayı okursan 10 kere, 3 Yasin'e beraber. Dua, bu duada ne diyor? Allah'ım en kunte ketebteni indeke şakiyyen, sen beni bedbaht yazdıysan, bak bildiysen değil, yazdıysan, lafa dikkat et duaya, Hazreti Ömer Efendimiz'den geliyor bu dua. Ev mahrumen, mahrum biri olarak yazdıysan, ev matruden, kovulmuş biri olarak yazdıysan, ev mukatteran aleyhi rizk, rızkı dar olarak yazdıysan, bu sene ekonomik sıkıntı, rızkın çok dar olacak diye yazdıysan, femhullâhümme bifadlike şekaveti ve hirmani ve taradi ve iktâra rızkı. Ya Rabbi lütfu kereminle mahrumluğumu sil, bedbahtlığımı sil, rızkımın darlığını sil. Ve esbitni indeke fi ümmil kitap. Ümmül kitapta, lev-i mahfuzda sen ilmi ezelinde biliyorsun. Ama ben dua ile mükellefim, ben sana yalvarıyorum. Lev-i mahfuzda beni yaz ki, kaydet ki, müveffakan, hayırlara muvaffak olan, merzukan, rızkı bol olan, saiden, ondan sonra bahtiyar olan, imanla yaşayıp imanla ölen kullarından olarak yaz. Çünkü feinneke kulte kavulkel hak fi kitabikel münzel ala lisan nebiyyikel mursel, gönderdiğin peygamberinin lisanıyla bize indirdiğin, okuttuğun Kur'an'ında sen ne buyurdun? Yemhullahu ma yeşâ ve isbit. İstediğimi silerim, istediğimi bırakırım. Onun için hak senindir, kaza senindir, kader senindir. Ben senden bunu istiyorum. 10 kere bu duayı meşayih bu gecede tekrar ettiriyorlar. Akşam yatsı arasıdır ama yatsıdan sonraya artık kalacak mecburen. Gideceğiz evimize artık inşallah bir abdest tazeleyeceğiz falan. Biraz uykuyu kaçırmak için biraz çay içeriz, kahve içeriz. Hemen peşine ilk iş. Çünkü neden? Bela gökten yağarken dua yerden yükselir diyor hadis-i şerifte. İnnel belâ'e leyenzilu ve dua leyas'adu. Bela iniyor, dua çıkıyor. Ve inne dua vel bela leya'telican ilâ yevmil kıyame. Senin duan varsa çıkan o paratoner gibi o belayı havada yakalar diyor. Ve kıyamet gününe kadar o dua, o belayı senin başına indirmez, savaşmaya devam eder diyor. Onun için Allah'ın kulları dua edeceğiz. Dua edin buyuruyor hadis-i şerifte. Bu gece onun için dua gecesidir. Çok konuşmak gecesi değildir. Ameli salih gecesidir. Her önemli iş bu gece ayrılıyor. Görevli melekler teslim ediliyor. Emran min indina, katımızdan önemli işler, mühim işler. Kurban olduğum Allah. Ne büyük işler. Bir daha seneye kadar kim öle, kim kala.
Efendim, Türkiye ne olacak, Suriye ne olacak, Yemen ne olacak, Doğu Türkistan ne olacak, Amerika ne olacak, Asya ne olacak, Avrupa. Hepsini Mevla biliyor. Ve bu gece görevli meleklerine teslim ediyor. Biz de dua edeceğiz. Ya Rabbi Müslümanlara, ehli sünnete izzetler, nusretler, devletler, fetihler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ehli şirke, ehli bid'ate, ehli dalalete sen ya Rabbel alemin başarısızlıklar, huzursuzluklar, bunalımlar, kıtlıklar, her türlü darlıkları üzerlerine ilka eyle ya Rabbi. Ta ki Müslümanlarla uğraşamasınlar ya Rabbi. İslam aleminin vatanlarını ateşe çeviremesinler ya Rabbi.